Bilmezler yalnız yaşamayanlar, nasıl korku verir sessizlik insana, insan nasıl konuşur kendisiyle, nasıl koşar aynalara, bir cana hasret bilmezler. Bu sefer Orhan Veli ile başlamak istedim. Bu sefer Orhan Veli ile başlamak istedim. Zira onun dizeleriyle çıktığımız bu yolculuk oldukça uzak bir noktada son bulacak. Umarım bu yolculuğa hazırsınızdır. Çünkü biliyorum ki 1850'li yıllarda Buenos Aires'te yaşayan insanlar bu dizeleri okuduklarında aynı yalnızlık duygusunu hissedecekler. Evet, işte bu yalnızlık hikayesi tam da bu noktadan itibaren başlıyor. İnsanlık tarihi boyunca insanoğlu hep daha iyi bir yaşam umuduyla göç etti. Savaşlar, kıtlıklar, tiranlar ve sayısız başka sebep onları yerlerinden etti ama tek bir amaç vardı. Daha iyi bir yaşam kurmak. Durakları farklıydı fakat amaçları hep aynıydı. 1850'lerden sonra bu göçlerin yeni durağı bir liman şehri olan Buenos Aires oldu. Orta ölçekli bu şehir kısa sürede hızla büyüyerek cazip bir çekim merkezi haline geldi. Umut. Bu liman şehri Avrupa, Afrika ve Asya'dan binlerce göçmen aldı. Hepsi farklı coğrafyalardan tek bir amaç için buraya gelmişti. Daha iyi bir yaşam kurmak. Arkalarında ailelerini, dostlarını, sevdiklerini bıraktılar. Fakat onlar zengin göçmenler değildi. Şehrin en alt tabakasını oluşturdular. Fakir, herhangi bir sosyal hakkı olmayan binlerce insan ve her biri kalabalık içinde birer yalnız insandı. Çoğu erkektir. Eşlerini, çocuklarını geride bırakmışlardır. Şehir bu yoğun erkek nüfusunu kaldıramadı ve kısa süre içinde fuhuş büyük bir endüstri haline geldi. Kadın azlığı genel evlerin önünde uzun kuyruklar oluşmasına yol açtı. Bekleyen erkeklerin oyalanması, eğlendirilmesi gerekiyordu. İşte tam da bu noktada dünyanın farklı köşelerinden gelen insanlar kendi kültürlerinden bir şeyler katarak ortak bir dans ortaya çıkardılar. Kübalılar, Afrikalılar, Avrupalılar ritimle, sözsüz bir müzikle doğan bu doğaçlama dansa daha sonra Arjantin'de tango adı verildi. Bu dans başlangıçta bir pezevenk ile bir fahişe arasında geçen bir hikayeyi anlatıyordu ve oldukça cüretkardı. Hatta kimi zaman bir tiyatro oyunu gibi sahneleniyor, iki erkek bir kadını kazanmak için mücadele ediyordu. Tango, işçi mahallelerinde dünyanın dört bir yanından gelen, eğitimsiz ve ortak bir dili bile zor bulan insanların hikayesiydi. Onlar sadece daha iyi bir hayat istemişlerdi. Bugün dünyanın dört bir yanında yapılan bu dansın kökeninde yoksulluğun, hırçınlığın, asiliğin, küstahlığın, kırık kalplerin ve paramparça olmuş hayallerin bıraktığı melankoli var. Bir zamanlar varoşlarda ahlaka aykırı bulunan bu dans işte böyle doğdu.